Merhaba dostlar, Doğanın Tekeri kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün gene bir bilgilendirici videoyla karşınızdayım. Ee, videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğenirseniz, paylaşırsanız, yorum yaparsanız, hatta destek vermek için katıl butonuna basarsanız çok sevinirim dostlar. Evet dostlar, başlıktan da anlayacağınız gibi önemli bir konu. Bu konu hakkında çok sorular geliyor. Bir yanılgı var. Bu yanılgıyı bir şekilde halletmemiz lazım. Çünkü artık insanlar ceza yemeye başladılar. E, nedir bu konu? Şimdi dostlar, hemen konuya girmeden önce e, şunu da diyebilirsiniz. Hocam artık motorla video çekmiyorsun. E, biliyorsunuz ben motorumu satmıştım. Motor sipariş vermiştim. E, geçen gün motorum geldi. E, yani gel derken şöyle, kargoya verildi. Kargoya ben e, bütün işlemlerini yaptım. Hatta motorum gelmeden sigortasını da yaptım. E, Bajaj'da böyle bir sistem var. Sigortasını da yaptırdım. Sigortasını iki bin üç yüz elli T L yaptım. Bunu da söyleyeyim size. E, normalde iki bin sekiz yüz, üç buçuk, dört çıkan arkadaşlar da varmış. Bunu da bilgilendireyim böyle. Şimdi motorumuzu bekliyoruz. E, plakam, her şeyim aslında E-Devlet'te gözüküyor ama motorum yok. Geldikten sonra işte plakamı, ruhsatımı çıkartıp gezmeye başlayacağız ve size artık Bajaj R S iki yüzde yeni videolar çekeceğim. Evet, bunun bilgisini verdikten sonra da dostlar şimdi konumuza gelelim. Nedir konumuz? E, B sınıfı ehliyetle yüz yirmi beş cc motor sürebilir miyim? E, bunu e, eski bakan, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu seçimden önce bir seçim vaadi olarak söylemişti biliyorsunuz bir canlı yayında. E, bunun üzerine herkes yüz yirmi beş cc motor almaya başladı. Hatta yüz yirmi beş cc motorlar piyasada şu an e, yok, yani yok. E, piyasada şu an yüz yirmi beş cc ararsanız bulamıyorsunuz. E, hatta internet sitelerine girince böyle hep şey var. E, yüz yirmi beş cc ile e, B sınıfı ehliyetle pardon yüz yirmi beş cc sürülür mü, sürebilir miyim? Hep böyle bir muhabbet var. E, dostlar nasıl bir e, olay var şu an biliyor musunuz? O sadece bir seçim vaadiydi. E, hiçbir kanun teklifi gelmedi meclise. Hiçbir yürürlüğe böyle bir şey girmedi. E, böyle bir şey girmediği için de e, neler oluyor? Bana e, birkaç kişi özelden mesaj atmış. Polis sizi durduruyor. E, siz ona diyorsunuz ki <laughs> yani bunu diyenler var. E, benim B sınıfı ehliyetim var. Ben yüz yirmi beş cc sürebilirim. E, hayır efendim, süremezsiniz. Çünkü böyle bir kanun çıkmadı. Peki bunun e, para olarak cezası nedir? Bir, birkaç arkadaş yemiş ceza. Bana mesaj attılar. E, ehliyetinizin Sürdüğünüz motosiklete, yani sürdüğünüz sınıfa yetmediği için dört bin liralık bir idari para cezası yiyorsunuz. Yani dört bin liralık bir idari para cezası yiyorsunuz ehliyetinizin yetmediği için. Ha, hiç ehliyetiniz olmasaydı yanılmıyorsam sekiz bin lira gibi bir cezası var. Ee, hem de size sekiz bin yazıyorlar. Sizin ehliyetiniz hiç yoksa size sekiz bin yazıyorlar. Aracın sahibine de sekiz bin lira yazıyorlar. Size de yazıyorlar. Aracın sahibine de sekiz bin lira yazıyorlar. Ama sizin ehliyetiniz var ama sınıfı sürdüğünüz araca yetmiyorsa dört bin lira bir para cezası yazıyorlar size. Ee, ve motorunuzu arkadaşın motorunda altmış gün boyunca bağlay-, bağlayacaklarını söylemişler. Tabii o bir şekilde halledebilmiş herhalde, tam bilmiyorum detaylarını ama dört bin lira bir para cezası, altmış günde bağlanma e, var. Yani kısacası dostlar, e, yüz yirmi beş C C'leri biz şu an B sınıfı ehliyetle süremiyoruz. Ha, sürebilecek miyiz? E, tahminimce Eylül, Ekim gibi e, öyle söyleniyor. Meclis gündemine tekrardan, tabii ki bunu birilerinin dillendirmesi lazım. Yani bizlerin dillendirmesi lazım, isteyenlerin bir şekilde meclis gündemine getirmeleri lazım. Bir şekilde kanun olarak çıkması lazım. Yoksa şu an öyle bir kanun yok. Biliyorsunuz, e, bir de motosiklet ehliyetleri hakkında biraz bilgi vereyim size. E, bilmeyenler var. Yani hangi sınıf neyi sürebilir, ne yapabilir, bunları söyleyelim. Şöyle notlar aldım ki buradan söylüyorum yanlışlık yapmayayım diye. Şimdi dört tane e, sınıf var diyelim. E, birazdan ekranın şurasına koymaya çalışacağım şuraya. <laughs> Şuraya koyarım büyük ihtimalle. E, bu fotoğrafı, önümdeki fotoğrafı. M sınıfı dediğimiz e, bir sınıf var. E, motorlu bisiklet. Yani e, moped dediklerimizi sürebiliyorlar. Yaş sınırı on altı. Sonra A bir geliyor. A bir de yüz yirmi beş C C'ye kadar olan motosikletleri sürebiliyor. Bunun da yaş sınırı on altı. Sonra A iki geliyor. otuz beş K V, K V kadar motosikletleri sürebiliyor. Ee, yaş sınırı on sekiz. Zaten en sonunda A sınıfı bir ehliyet var. Bu da otuz beş K V, K V üzeri motosikletleri sürebiliyor. Ee, deneyim şartı istiyor bunda. Ya yaşınız yirmi dört olacak ya da iki yıllık A iki ehliyetiniz olacak, yirmi yaş istiyor. Şimdi fotoğrafta burada detaylı incelersiniz. Çünkü onlar bazıları yüz yirmi dört küsür falan gözüküyor. Yani A bir ile sürebilirsiniz. Ee, ama e, yaşınız on sekiz ise eğer yüz yirmi beşten yukarı sürmeyeceğim diyorsanız ben olsam A iki ehliyetini alırım. Kafamı rahat ettiririm. Ee, rahat olursunuz. Kafanız rahat olur. Yani yaşınız on sekiz ise, zaten ehliyet alma yaşınız geldiyse A ikiyi alıp çok rahat yüz yirmi beş C C'nizi sürebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Tabii ki yaşınız dolduysa da yani arada çok fiyat farkı yok zaten. Direkt bence A sınıfını alın. Hiç kimseyle uğraşmadan rahatlıkla motosikletinizi sürebilirsiniz. Şimdi burada e, bu hani otuz beş K V e, üzeri ve motosikletler falandan bahsettik ya. Aslında bunların çarpma bölme işlemleri var. C C denk, yani Genelde şöyle bir şey var, işte yüz yirmi beş cc falan. Aslında böyle değil bu muhabbet, işte beş yüz C C'ye kadar sürebilir falan değil. Bunun çarpıp bölündüğü bir sistem var ama bunu, e, oturup orada size hiçbir, e, trafik polisi hesaplayamaz orada. Normalde, e, kanunda öyle bir sistem var. Onun için direkt böyle bir, e, fotoğrafta zaten görmüşsünüzdür. Bir sınıflandırma yapmışlar. Şu an ülkemizde böyle bir sınıflandırma var. Bunun haricinde bir sınıflandırma yok. A bir, A iki ve A sınıfı. B sınıfı ehliyetle şu an ne sürebilirsiniz dostlar? elli cc motorunuz varsa elli cc motosiklet sürebilirsiniz. Sakın, e, yani küçük yerlerde sürülüyor ama, e, sürmeyelim. E, polis arkadaşlara zor duruma düşürmeyelim. Çünkü şöyle bir kanun yok. Bazı arkadaşlar polislere itiraz ediyorlarmış, kanun çıktı falan diye. Böyle bir kanun çıkmadı. Kesinlikle yok. E, lütfen ehliyetimizi alalım. E, sigortamızı yaptıralım. Sigorta yaptırılıyorsa zaten elli cc anlatmıştık. Herkes çok avantajlı diyor ama avantajlı değil. Sigortasız motosiklete binmek biraz sıkıntılı. Sigortamızı yaptıralım. Kesinlikle ehliyetimizi alalım. Eğitimimizi alalım. Deneyim önemli. Sadece o kart önemli değil. Deneyim çok önemli. Ee, güvenlik önlemlerimizi alalım. Motosikletimizi bu şekilde sürelim dostlar. Böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. Lütfen ceza yemeyin. Ceza yememeniz için böyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Ee, sağlıklı, güvenli bir şekilde motosikletlerimizi sürelim. Yeni motosikletim de gelince inşallah, ee, güzel videolar çekeceğim dostlar. Bekliyorum, sabırsızlıkla bekliyorum. Yani pazartesi, salı o aralar gelecek büyük ihtimalle, kargoda şu an. Ee, başka böyle çekmemi istediğim videolar varsa lütfen yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Ee, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Lütfen arkadaşlarınızla paylaşırsanız videolarımı çok sevinirim. Güzel bir şekilde kanalımız büyüyor. Ee, sorunsuz bir şekilde. Daha da büyümesini istiyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.